Ulucanlar cezaevine girdik. Asya.
Arkadaşlar bugün cezaevine girdik ama böyle bir cezaevi.
Burası Ulucanlar Cezaevi.
Kendimi Ciyo Baba zannettim.
Bunlar benim kuzenim.
Emin olun buraya girmeyi hiç kimse istemez. Şuranın ürkütücülüğüne bakın. Duvarlara bakın. Burada hep siyasi suçlular yatmış.
Arkadaşlar bunlar da
Manzara çok kötü. Hadi yavaş yavaş yürü, insanlar geliyor arkadan. Buraya girmeyi hiç kimse istemez. Of of. Yürüyün hadi, sizi cezaevine soktum. Lan şu koridorlara bak. Ama var ya, soğukluğu hissedebiliyor musunuz mu?
Evet, soğuk. Oyun dondu. Ay kapılara bak. Ben soğuk hissetmiyorum.
İlk koridordan avluya mı çıkıyoruz? Yo. Burası
Arkadaşlar siz olsanız burada gece kalır mısınız?
bu gece bu cezaevine Allah kimseyi düşürmesin. Ama şimdi artık cezaevi değil tabii, müze olmuş.
Evet.
Deniz Gezmiş falan hep burada idam edilmiş.
İlk Cumhurbaşkanını asmışlar.
Arkadaşlar şimdi
Tabii ki de Atatürk değil yani.
içeri şimdi içeri.
İlk Cumhurbaşkanı. Var mı buna?
Evet, çocuklar da içeri tıkmışlar.
Bir okusana.
Ne yazıyor? Ulucanlar Cezaevi Savcısı, Akkaymak, müdür, öğretmen.
1982. Gelin gidiyor.
Tören. Tören anıymış.
Bak mahkumlar yapmış bu resimleri.
Resim. Hadi gideyim ya.
Aa, koğuşa giriyor.
Oo, burada böyle bir...
Koğuşa giriyoruz.
Aa evet, burası şey koğuşu. Bak üst taraf Bülent Ecevit'in falan yattığı, buranın Hilton diyorlar. Hilton koğuşu. Yani <laughs> en lüks koğuşu sayılıyormuş.
Yemin et.
Evet.
Ben geçemez.
Ulucanların en lüks koğuşu bu bina. Çünkü bunun da en lüks olmasının sebebi o camdan Ankara manzarası gözüküyor. Ama diğer koğuşlar hep böyle avlulara bakıyor.
İlk aşağı inelim.
Hilton koğuşuna bakalım önce, gelin.
Yok yok, aşağı.
Tamam, ilk önce aşağı bakalım.
9 ve 10. koğuş.
Hilton koğuşu.
Ama öyle tam 9. ve 10. koğuş.
Evet, Hilton koğuşuna giriyoruz. Burası 9.
Hayır, Bismillahirrahmanirrahim diye girersek
Aslında biraz boşaldığı zaman mı girseydik ya? Gel bir dakika, gel biz bize çıkalım.
Dolmuş mu?
Çok dolu içerisi.
şu an biliyor musun?
Buraya baktık zaten camdan.
Burası neymiş? Ben bir yazılara bakayım. İsmet İnönü'nün Osman Bölükbaşı'nı cezaevinde ziyareti. Osman Bölükbaşı'nı ziyaret etmiş.
Aa, baba yanlış bir yere geldik.
Bak. Osman Bölükbaşı dün gece Ankara'da tevkif edildi. Osman Bölükbaşı burada yatmış.
Hadi çıkar.
Ben bir gireyim. Sağdan girelim. Odanın küçüklüğüne bak. Böyle koğuştan avlu gözüküyor.
Burada bu yapmış.
He, bu amca yatmış. Bu yatmış. Bak.
Burada yapmış.
Bülent Ecevit yatmış. Şöyle gösterelim.
O kadar eski renkleri bile
Şimdi Asya'cığım, bu cezaevindeki, Ulucanlar cezaevindeki tek manzaralı koğuşa çıkacağız. Bak orası şu yukarısı. Ankara manzarası var. Orada yatanlar bu cezaevinin en şanslıları diyebiliriz.
Şu kim?
Hangisi?
Şöyle.
Benim o normal bir heykel. Sen de geç çocuğun peşinden istersen hocam.
Ya bu da geleceğim diyor.
Evet.
Daha geniş bence.
Bence de. Orası daha fazla.
Ne kadar Ya bunlar biraz
Ulucanların tek manzaralı koğuşları. Kimler yatmış? Cevat Rıfatlar, Osman Bölükbaşı,
12 Mart'ta 12 Eylül'e kadar
Mehmet Zekeriya Sertel. Hadi gelin karşı odaya çocuklar. Burada iki kişilik bir oda var.
Ha?
İki kişilik bir oda var.
Bunlar eskiden mi çizilmiş şimdi mi?
Bunlar yeni. Duvarları ne hale getirmiş.
En azından bu yataklar falan yapmış.
Yemin ederim daha iyi. Iy, bakın.
Ya bu yataklarda yatmış işte cezaevinde yatan adamlar.
Bunlar niye bu kadar kan gibi gözüküyor?
Ne?
Bunlar kan mı?
Olabilir. Pas, kan.
Eski.
Hadi çıkıyoruz. Sorgu odaları, teşhir odaları, ne odası bunlar? Müşahede odaları. Eyvah, burada işkence var, işkence. İşkence odaları buralar. Oğlum bu ne lan? Gardiyana bakın, gardiyana. Salih lambayı yak Salih. Telefon lambasını yak lan. Eyvah, bu ne karanlık lan. Burada böyle koğuşlar var. Eyvah, sorgu odaları. Ulucanların en korkunç yerindeyiz. Ne var, ben de göreyim, ben de göreyim. Salih bir ışık tut Salih, gel şuraya bir ışık tut. İçeriye ışık tut. Bak bak, sorguda birileri var.
Ne var orada? Bir tane adam.
Sorgu odaları işte. İşkence. Allah buralara kimseyi düşürmesin. Ben ne yaptım sana diyor.
Bak Tolga abi.
Bakayım.
Çok güzel.
Ben korkmaya başladım.
Karanlık yerler bunlar.
Oğlum korkmak bir şey yok. Baba baba. Gene korkmak bir şey var.
Bir bakayım, ben de bakayım Eylül.
Boş burası.
He?
Abi dedi ki bakmayın.
Nereye bakmıyorum?
Ne var?
Ne var orada?
Market var.
Maket olduğunu biz de biliyoruz.
Biz de bakalım oraya Salih. Salih. Salih sen ışık tut, ben bir bakayım Salih.
Dur bir çık, bence adam duvara vuruyor.
Adam duvara mı vuruyor? Dur bir abla geçsin, bir yol verin.
Geçeyim. Tamam.
Hadi Salih gel şuraya bir ışık tut bakayım. Ne oluyor? Ana, adam kendini duvara vuruyor. İşkence. Anam anam yapma diyor. Salih bir ışık tutsana, ben bakayım. Ana, dövmüşler adamı. Adamı dövmüşler.
Bakayım. Bence de.
Düşünsene, suçlusun, seni buraya getirmişler Asya.
Hayır hayır.
Dilek ablam nerede?
Dileği hapse attım.
Ay ama orası
Evet, dördüncü koğuşun olduğu yere giriyoruz. Değil mi Alp? Adam nasıl bağırıyordu içeride Alp?
Bu yapma.
Bana bir şey yapmayın. Bir daha söyle. Bana bir şey yapmayın.
Adam öyle diyor.
<laughs> Adam öyle diyor değil mi? Allah. Aha, Deniz Gezmiş'in olduğu yer.
Şöyle değil mi? Burası şey değil mi?
İşte bak Deniz Gezmiş.
Tolga abi bak şimdi mahkumların yeri oraya.
Ha? Burası avlu.
Buraya çıkıyorlar. Onları
Burada avlu, evet. Burada hava alıyorlar.
buraya çıkıyorlar, oraya da kontrol ediyorlar şeyler.
Aynen.
Gardiyanlar.
Bak Yılmaz Güney, Deniz Gezmiş hep buraya gelmiş.
Tolga 5.
Baba anne.
koğuş da var.
Bak Deniz Gezmiş, Yılmaz Güney.
Arkadaşlar.
5. koğuş da şurada.
Salih, bu koğuşta yatanlar da Fenerbahçeliymiş bak. Şampiyon 89 Fenerbahçe.
Adamsınız. Adamlar.
Adamlar. Asya, Fenerbahçeli koğuşa geldik.
En iyi Fenerbahçeliler. Fenerbahçe koğuşu.
Bak lafa bak lafa. Taş taşı ama laf taşıma.
Taş taşı.
Hapishanede kavga çıkmasın diye. Hadi gidelim, devam edelim, şöyle ilerleyelim.
Taş taşı ama laf taşıma.
Ulucanlar 4. koğuş.
Evet. Aa bak numarası da yazıyor. Numaraları da yazıyor.
Bak bu koğuşların camından avlu gözüküyor, gördünüz mü?
Ne gözüküyor?
Ama diğer Hilton koğuşunun camından bütün şey gözüküyordu. Ha, askerideki battaniyelerden.
Dur olmadı.
Askerde biz de bu battaniyelerde yattık.
Bura hani 13.
Soba.
koğuştaki mucizeye çok benziyor.
Evet benziyor da yoldan ama en çok insana benzeyen şey asker.
Bir de adamlar.
Adamlar yani
Ama şu çok belli değil, şu çok belli değil.
Asya, beni burada resim çekebilir misin? Bak şuna basacakmışsın değil mi?
Evet.
Şu adam bize bakıyormuş gibi değil mi?
Bak ben şuraya geçeceğim. Bekle. Şu arkaya alacaksın, tamam mı?
Şu yuvarlağı mı Salih?
Ama videoyu bozayım, videoyu bozayım. Şu an hem video yapıyor.
Şunu, şu. Şunu çek.
Dur, şu an hem video yapıyor. Şu yuvarlığa basacağım.
Ha. Bak şu. Sağ. Aha.
Çektim.
Tamam, hadi çıkalım.
Bu adam bize bakıyormuş gibi değil mi?
Aynen, adam çok dertli.
Tolga abi gel ben yaklaştırayım bak.
Adamın çok derdi var.
Tolga abi gel bak.
Bak bu koğuşlar var ya, 50 kişilikmiş, 200 kişi kalıyormuş yani. Yataklarda dönüşe dönüşe yatıyormuşlar.
Ayakkabı var.
Evet, eskiden bak mahkumlar böyle bu radyodan müzik dinliyormuş, haber dinliyormuş. Buraya resim asmışlar.
Lan bizde var lan. Şimdi bizde yok mu? Şimdi bizim sana çok benziyor.
Evet, mutfak. Mahkumlar burada yemek yapıyor.
Not yazmışlar.
Ne yazmışlar?
Ne yazıyor?
Boşu boşuna, boşu boşuna yakmayın yazıyor.
1474 ve 1476 yıllarında
Bak burası da lavaboları, banyoları.
Tuvalete bak.
Burası banyo.
Mutfağın yanında tuvalet günah değil mi?
Burası da tuvalet. Oğlum cezaevi lan burası.
Mutfağın yanında tuvalet günah değil mi?
Evet.
O zaman niye var?
Ölü.
O ne bu? Kürtler bunlar. El işareti.
O zafer işareti.
Bunlar
Ölümler karanlık. 76 cezaevi görevlisi rehine tutuluyor. Oo, cezaevi görevlilerini rehin almışlar bak burada.
Ne?
Cezaevi gardiyanları rehin almış mahkumlar.
Oo, mahkumlar gardiyanları.
Dördüncü koğuşun avlusu.
Tam tersi oldu.
Burası Hilton koğuşu. Hilton yukarıda.
Baba, bu beşinci.
Burada kimlerin resimleri var?
Buradaki resmen herkes Kürt değil mi?
<laughs> O değil oğlum, bunlar o zafer işareti.
Ha.
Ulucanlar, Turan Güven, Necip Fazıl Kısakürek, Mustafa İslamoğlu, Osman Yüksel Serdengeçti.
Müzik sesi geliyor. Evet, türkü.
Saz çalıyor. Bir de ses saz çalıyor.
Hadi gidelim bakalım. Burası ne? Beşinci koğuş mu? Vay be.
Ay şu
Avluda ağaç. Bu var ya, yeşerdiği zaman ne güzel olmuştu.
Altıncı koğuş mu?
Hayır.
Orası çıkış herhalde ya.
Şeftali.
Şeftali.
Ha, oradan çıkıyoruz.
Mandalina şeftali.
Adam gel. Beşinci koğuş.
Beşinci koğuş.
Altıncı koğuş. 13. koğuş.
Hala gel.
Evet, gazetelere bak. 66 günlük macera çatışma ile bitti.
Bak Tolga bak.
Deniz Gezmiş.
Adama bak. Adama bak. Tolga bak.
İdam. Deniz Gezmiş cezam idamdır dedi.
Tolga abi adama bak. Tolga abi.
Ha.
Adama bak.
Adnan Menderes.
Aa, Adnan mı?
Başbakan. Eski başbakan.
Hani?
Orada bak, o yatakta yatan.
Evet, tamam, ben bunu hatırladım.
Ulucanlar cezaevinde.
O başbakan. Ha, doğru.
Yusuf Aslan.
Müdavim.
Tolga abi yine ışık var.
Evet, mahkumlardan.
Yine ışık var.
Hı? İki tane dolap var, bir sürü adam var. Nasıl sığıyorlar buralara? Aa, Nazım Hikmet'in yatağı bak.
Tolga abi.
Nazım Hikmet.
Behice. Şu kim Tolga abi?
Ha?
Şu kim? Behirci.
Behice Boran. Adnan Cemgil.
Buradan ses geliyor.
Hoparlör var aynen.
Muharrem Şemsek.
Ya hiç acımamışlar mı atarken?
Bir var. Orada bir tane kurt gibi bir şey var. Köpek gibi.
Post o post.
Ha? Şu ne kurt gibi tutuklanmış. Tolga abi.
Ama yani artık ne yaptıysa.
Tolga abi bu adam iki kere tutuklanmış. 10 kere
9. Koğuşuna tutuklanmış bu adam.
9. koğuş da mı var?
Var mı?
Varmış. Küçücük çocuk.
Hani? 14-15 yaşında falan. Yani artık ne yaptıysa.
Şey yapalım. Bu koğuşlara girmek ya acayip kadar rahatsız.
Yazılardan okuyoruz. Şeydeki işte gece 2-3.30 civarında uyandırılmış. Bu arkadaşlar orada 4 kişi beraber bir tanesini devlete çevirmişler.
Bak burada böyle film izliyormuş mahkumlar.
Onlarla vedalaşıyorlar.
Bruce'nin filmleri var. Belmondo.
Şeyi görmüyor, Hayat Aybir'i görmüyor. Beraber
Eğitim ve Kültür Salonu.
Asli cezaevine gidiyorlar. Cezaevinde Hayat Aybir'in avukatı itiraz etmiş. Onun için onun idamını bir hafta sonra atıyorlar. Babamı bekletmeden hemen asıyorlar. Yani şimdi normal olarak düşünseniz ikisi de aynı suçtan yargılanıyor. Birisini bir hafta bekletmeyi tercih ediyorlar.
Tolga abi gel. İçeride kıyafetler.
6. koğuş. Oo, burası da bayağı büyük. Ha, Bülent Ecevit. Ecevit'in eşyaları mı bunlar?
Hı hı. Şu ne, bıçak mı?
Kalem.
Onun yanındaki.
Aa, taktilo.
Ha? Şu bıçak mı? Bu kalemin yanındaki.
Ben dokundum daktilo.
Hı?
Yemin ederim.
Şu kalemin yanındaki bıçak mı?
Hı hı.
Çok güzel bir sen daktilo. Harflere bakalım.
S'li S yok.
Nasıl yok? Bak var ya. B'nin yanında. Baba gidelim mi?
Çıkıyoruz kızım, gel şuraya da şey yapalım.
Evet.